Titicaca Gölü neredeyse Marmara Denizi kadar büyüklükte ve üzerinde Uros yüzen adaları İnka kültürünü hala sürdürüyorlar. Geçimlerini turizm ve balıkçılıkla yapıyorlar. Ama oksijenin azlığından dolayı da sadece karaçi adında balık yetişiyor. Farklı balıklar için de çalışmalar yapılmış. Japonlar yapmış, Arjantinler yapmış. Çabalar harcamışlar farklı balık türleri de yetişebilmesi için. İnkaların torunları Aymaraların devamı Uros yerlileri Totora sazlığından yüzen adaları yapmışlar. Buraya da Uros adını koymuşlar. Gerçekten sıra dışı hayatları nedeniyle suyun üzerinde yaşam sürüyorlar. 45'in üzerinde küçük adacıklar var. Burada evler, sandallar, yataklar her şey sazdan yapılmış. Teknoloji yok. Bu adalarda insanlar 5000 yıldır barış içinde yaşıyor. En çok şikayetleri romatizmadan oluyormuş. Aymara dili de ilginç bir dil. Teşekkür etmek kelimesinin anlamı Tanrı sana bunun karşılığını verecek. Evet ve hayır da yok. Onun yerine belki olabilir var. En zor okul yolları belgeselleri vardı. Bunları izlemiştik. Çocukların her gün sazlarla okula gidip gitmesini izlemiştik. Önemli bir belgeselde orada izlemiştim ben bunları. Titicaca Gölü'nde saldan evler.
Kitchen.
Bunu şimdi günümüzde mutfak olarak kullanıyoruz diyor.
Now, and this is our modern houses.
Bu günümüzdeki modern evlerimiz.
Discotheque, temple, karaoke, for everything.
Her şey burada. Diskotek, tapınak, her şey burada.
For a dancing in the evening, drinking beer, alcohol, everything.
Evet. Yemek, ondan sonra bütün işlerini burada yapıyor.
And you can see the houses is up. Another extra totora for a house.
Ve bakın onların da üstünde daha fazla totora var. Üstüne koydukları.
That is for a protected for a humidity.
Bu neden böyle yapılıyor? Çünkü nemden korumak için.
When the old people were old, 40, 50, 60 year old,